Evet arkadaşlar, bugün sizlerle puzzle çözeceğiz.
Gençler. Leley leley. Evet, o zaman start. Sesin geliyor.
Bu ne lan? <clears throat> Haydi.
Haydi.
Senin de geliyor bu arada.
Senin de geliyor bu arada.
Hayda.
<laughs> Oyun Forza Horizon altı.
Bu oyun ne? Ee? <laughs> D L C değil mi? <laughs>
<laughs> Aynen öyle. Vay be.
Evet. Oyunun adı aha da bu. Oo.
O ne oğlum?
Bu ananın ağzıymış. Bu nasıl bir sensitivity oğlum?
Sensitivity yok yani. Oha. Da yok abi.
Nasıl? Evet, sensitivity bir iyi.
Sensitivity.
Bak sana yönergeyi vereceğim. Yapacaksın, tamam mı? Büyük ihtimal sana.
Tamam, bir daha da. Ve ben bu tuşlara basabiliyorum bu arada.
Tuşlar şey mi böyle? <clears throat> A böyle r- harf gibi.
Duvar taşı. Aynen aynen. Aynen aynen.
Saçma sapan.
Aynen A var, X var içinde O olan.
Gözlerin rengi ne demiştin?
Biri kırmızı, biri mavi.
Hangisi hangisi? Sol sağ söyle.
Benim solumda şu an kırmızı var, sağımda mavi var.
Kırmızıya mavi. Tamam. O zaman soldaki olan S, böyle çok garip ters Z gibi.
Bir dakika. S ters S gibi. Evet ama o uçlarında da bir yukarı çıkıntı var mı yok mu?
Ya işte. Ters Z oğlum. Yan duran Z gibi düşün.
Tamam okey, başka şey yok.
Çıkıntı yok ama. Çıkıntı yok.
Tamam okey. Çıkıntılı da var da. Tamam evet o. Başka?
Sağdaki de böyle yuvarlak, üzerinde çarpı var gibi düşün. Bende sadece sahne var.
Scene one.
üç tane ray var. Onun arkasında da kapak var. Açılacak.
Ben, bende de burada bir kapak var.
Aa, gramofona bastım başlıyor. Ananı Cura. Cura çabuk ol Cura. Yaratık geliyor bana doğru Cura.
Ne yapayım?
Hiçbir fikrim yok. Yaratık geliyor bana doğru. Tadım uzaklaşıyor.
Ne yapacağız lan?
Hiçbir fikrim yok. Bas bir şey yap.
Scene one'a bastım.
Oğlum.
Hiç.
Cura. Cura.
Hı.
Otur üstüne Cura. Bir şey yap.
Basıyorum vallahi random.
Yaratığın oğlum, yaratık geliyor.
Şeyler yapıyor ama.
<laughs> Kafayı yiyeceğim.
Geliyor mu?
Hiçbir şey gelmiyor. Yaratık geliyor. Kralla prensesi getir çabuk, öleceğim. <laughs> Çok yaklaştı. Yok bu değil, bu değil, bu değil. Bunu götür. Ananın ekran karardı. Aa! Oğlum yaratık ananı sahneye önüme oturdu. Bundan sonra atlayacak üstüme büyük ihtimalle.
Yok.
Ben kulaklığı çıkartmaya hazır bekliyorum.
I M D Horse.
İ M D Horse ne Deniz ya? Bilmiyorum arkama. Ananın a- Ha imdat.
Tamam.
Allah canını almasın Deniz ya. Üf, İ M D Horse. <laughs> Müzik çok kötü oğlum. Ananı avradını geliyor.
Aha. Karardı etraf.
He, benim ekran kararıyor ya. Ananın avradı. Ekran kalmadı Cura. Herif dibimde. Ee? <laughs> Oha.
Hey, you. You're finally awake.
Hadi speedrun başladı. Yayının iki on dördündeyiz. Ya da saat on üç on iki.
Aa, ben librarian'ım. Evet, gözlere bak hemen.
Soldaki yeşil, sağdaki mavi.
Yeşile mavi.
Evet.
Soldaki yeşil, sağdaki mavi. Ee, X'i düşün ama üç tane X var. Hani
Evet, evet.
ortası daire.
Yes.
Öbürü de A içinde T var.
Tamam. S. Go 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 go.
Okey. Devam. Resmi söyle hemen hocam.
Gidiyorum. Gene şey var. Pelikan. Öncekinin aynısının gagası öbür tarafta olmayanı.
Tamam.
Sırtında gri kabuk var. Kuyruğu yukarı. Ayakları öne bakıyor. Ama kafasında ibik olup tek tarafta sadece normal bir şekilde gagası var.
Tamam. Canavar. Yani şey ev. Senin ev.
Dur. Nerede lan ev? Ha. En solda mı?
Big Booby Woman. Aynen en solda.
Ay ananı. Niye yere attın oç?
Or
Speedrun yapıyoruz burada.
oturmuyor ya. O tam böyle oturuyor gibi görünce E'ye basacağım.
Big Booby Woman geliyor.
Ortaya.
Tak. Evet.
Yan T'li dik.
Yan T'li dik geliyor. Yan T'li dik gidiyor. Evet.
Tamam. Nereye şimdi?
Su.
Su mu?
Evet. Green yazıyor.
İniyorum aşağıya. Tamam, yine green aynı. Ben koşuyorum. Yeşille maviyi açacağız.
Evet. Bunun yanına da speedrun şeyi koyup şey yapmam yok mu YouTube'a?
Üf. Devam.
Evet. Beyaz kapıyı geçtim.
Tamam. Sen yolu biliyorsun.
Şimdik. Hatırlamıyorum. Bir çıtırdan hatırlat. İlk maviye mi gidiyorduk?
Sağ sağ.
Heh.
Aynen sağ sağ maviye gidiyor.
Açtım.
Maviden çıktın sol düz.
Heh.
Beyaz kapıyı geçtin sağa girdin.
Dur. Gidiyorum. Şimdi merdiveni iniyorum mavi kapıyı geçip.
Tamam, orada yeşili açacağım.
Okey.
Sonra geri dönüyorum.
Heh, şimdi kırmızı odaya gidiyorum değil mi?
Aynen.
Tamam. iki on dörtte başlamıştık. iki on yedi oldu. üç dakikada gelebiliyoruz buraya.
Okey.
Hani senin için de bu işi yapmak için üç dakika sürüyor tekrar bir tur.
Okey. Nereye gittin?
Şu an gidiyorum kırmızı odaya. İlk önce mavi switch'i açacaktım değil mi be?
Ee, aynen açacaksın. Mı?
<laughs> Her türlü açacaktım zaten.
Evet evet açacaksın açacaksın. Açacaksın.
Buradan kırmızıya giderken mavi kapı var mı?
Var.
Dönüşte o zaman bir daha açacağım.
Ye Tabii.
Evet, burada mavi kapı varmış.
Tamam. Maviden sağa döndün. İlerleyip sola yine sağa döneceksin. Yeşil kapıyı geçeceksin. Orada kırmızı lever var.
Evet. Şimdi burada pembiş plug.
Pembe.
Anal plug arayacağız burada.
Hadi bakalım.
E, herhalde bu ya. Bunu spamlayacağız.
Spamla bakalım.
Aha, harbi yaptı. Geldi.
Aa, bana gelmedi lan.
Tamam.
Neyse, devam.
Devam ediyorum.
Şimdi senin bilgin taze ya. Tamam. O açtın kırmızıyı.
Deadless'ı kasalım şu an. Açtım.
Aynen aynen.
Şu an maviye gidip bir daha açacağım.
Kırmızıyı açtın.
Değil mi?
Ben şu ışık şey ışıklar söndü benim, dur.
<laughs> Sen ışığı açarken ben maviyi açayım.
Ee, aynen maviyi açacağım.
Sonra dümdüz koşacağım. Allah ne verdiyse. Şu an tek korkum kırmızıyı çok spamladım ya, kırmızının bozulmuş <laughs> olması.
Evet. Peki ya.
Bu oyunun da speedrun'ı yapılır ama ha.
Yapılır canım.
Ha, yeşil açmadım. Speedrun failed.
Yeşili açtın çıktın zaten sonra direkt.
Evet. İlk sol değil mi? Yes sir, bozulmamış.
Aynen. Kırmızı kapıdan. Okey. Şimdi chess mi?
Evet.
Chess'i hatırlıyorum.
Çıkmayayım dışarı. Vallahi full hatırlıyorum desem yalan olur.
Ee, Şah'ın sen şey yap mı?
Heh, başladı speedrun'a.
Basıp işte.
Şu barometreyi yapayım. Evet. Şunu da açtık. Başlıyorum.
Tamam. Şah'ın önündeki piyon iki öne. Karşıdaki siyah iki öne.
Karşıdaki siyah iki öne.
Şah'ın şahın sağındaki fil üç tane sola.
Evet.
Sonra siyah atın karşısındaki be- siyah atın önündeki piyon bir ileri, siyah at bir
Siyah at sonra.
sana göre sağına.
Şimdi vezir çekeceğim.
Evet.
Şuraya.
Veziri iki tane çekeceğim.
Şunu şuraya çekeceğim. Veziri buraya çekeceğim. Easy peasy lemon squeezy.
Okey, bitti değil mi?
Aha. Heh.
Şimdi Spikes mı?
Yes.
Evet,
Şişko kedi.
Tamam.
Dikin üstü yan T.
He, okey.
G'li oval kafa gene o.
O var. Tamam. Robot en sonunda Robocop.
Aynen.
Şimdi hepsini okuyorum bak. Starting in the far west corner.
Evet.
One moves north thrice, take one step south, but not before taking two steps east.
İki East'e gidip bir North'a gide şey South'a gideceğim.
South'a gideceksin aynen. Continue towards the eastern wall, then head toward to the end of it all.
Evet. Şöyle yani. Okey. Şimdi de sinema.
Okey, kapı açıldı. Sinema aynen.
Sen burayı çok iyi anlatıyorsun oğlum bak.
Ladies and gentlemen, welcome to tonight's feature show.
Benim o dungeon'a gitmem neyse de senin burayı ezbere demen çok iyi.
Evet hocam, hazır mıyız?
Hazırız.
Şimdi şey üst sağ ay üst orta
Evet. Getiriyorum.
sağ. Üst orta alt sağ
Üst orta geldi mi?
geldi. Alt sağ geliyor. Evet.
Hazır mıyız?
Scene bir hocam. Başlat.
Buyurun.
There once was a castle filled with life,
Tamam. Şimdi Castle'ı gönder. Üst ikiyi gönder direkt.
Üst iki.
Aynen. Üst iki sonra s- alt sol.
Alt sol var bir de.
Aynen. Üst iki alt sol.
Geliyor. Diğerleri tam yerinde mi?
Yo, biraz daha gönderebilirsin. Üsttekileri gönder. Tamam.
Alt tamam mı?
Evet. Gönder.
Veriyorum seni.
Ver ver ver.
and there lived a king with his wife.
Buyurun.
Çok güzel. Şimdi alt orta hariç hepsini gönder.
Ha.
Tavuk yaklaşıyor.
Nasıl ama? Çıtırdan bir geriyor değil mi? İlk gördüğünde özellikle.
Evet. Evet, evet, ilk de böyle sağ sol yapa yapa geliyor. Spastik tavuk.
Abi de jumpscare yapmıyor oluşu güzel.
Evet. Tamam. Bu gönder hocam şeyi.
Olmadı.
Ee, şey e, üst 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 orta üst ortayı biraz daha getir.
Hangisi olmadı?
Heh, şimdi yap.
All were happy and all was good.
Şimdi tamam. Üst sağa geri çekip alt ortaya getir. Tamam. Alt ortaya gönderebilirsin. Gönder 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 gönder. Tamam. Scene hocam.
Buyurun.
Until the king killed all he could.
Şimdi üst sağ gönder.
Geliyor mu şu an?
Geliyor. Getir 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 getir. Şimdi Bloodlight'ı çak. Yapıştır C.
Standing in blood, he proudly
Oldu mu?
Okey oldu.
said,
Kapı açıldı.
E, easy.
Yarra ben ne diyorum?
E, yarrama gidiyor.
Haydi. Kapatırım lan kapıları. Kapat lan ışığı.
Portal gibi şey yapma yok mu?
Öyle ölür müyüz lan böyle?
<laughs>
Hadi git hadi. Kötü markalar. Hah. Y- Sol yeşil sağ mavi.
Ee, üçlü X, ortası halka.
Tamam. Okey.
A ve içi T.
Okey. Ee, resmi söylüyorum. Hocam. Kafası kuzu.
Ne?
Kafası kuzu gibi bir şey. Ayakları leylek.
Arka ayağı da var mı?
Sırtında arka ayakları toynak.
He.
Kuyruğu var ve şey var sırtında. Ee, salyangoz kabuğu.
Kuyruğu beyaz değil mi?
Beyaz.
Ağaç dalı gibi böyle.
Hayvan da siyah. Aynen hayvan siyah, toynaklı, kafası kuzu, sırtında kabuk, ayakları da bir şey.
Tamam. Tamam. Şimdi kafası yuvarlak, içi T. Onun altında N var, içinde kuyruk var. İlk olan.
Sağa doğru mu kıvrık kuyruğu?
Evet.
Okey.
İkincisi şu içinde oklar olan S.
Tamam. Ne? S.
İçinde iki tane aşağı bakan ok olan var yani.
Tamam.
O.
Tamam. Ay, ay, yere attım.
<laughs>
Okey.
Üçüncüsü de o bizim manyak ev. Kenarı üç tane şeyli olan iki tarafta.
Tamam. Ev.
Ha.
Okey. Bu da bitti. Devam. Bana eee, g- yine aynı green. Yani mavi ve yeşil. Şey sarı.
Gidiyorum.
Mavi ve sarı bana.
Mavi ve sarı.
Okey. Geldim.
<clears throat>
Evet. Beyaza geldim. Beyazı açtık, kapattık. Maviye koşuyorum.
İyi geceler. Ee, açılacak mı şu?
Kapıyı açtım.
Evet. Hatırlıyor mu diyeyim mi?
Biliyorum sağ Döndüm. Evet. Sağ sol yaptım. Mavi kapıyı geçtim. Sağa döndüm. Yeşil kapıyı açıyorum. Maviye geri dönüyorum, değil mi?
Evet.
Tamam. Döndüm, döndüm. Beyazın oraya geldim. Girdim maviye.
<laughs>
Maviyi tekrar açtım. Şimdi maviden çıktım. Sağ sol yapıyorum, değil mi?
Ha, yok direkt sağ işte, yeşil kapıdan girip kırmızı.
Mavi kapıdan geçtim.
Tamam, sağ yapıyorsun zaten, kırmızı valve'in oraya gidiyorsun.
Sağ yap. Ha, okey.
O kırmızıyı spamla şimdi Allah ne verdiyse.
Dur, dur, yeşil kapıdan şimdi geçtim. Ya bu kırmızıyı spamliyor muyum?
Ha.
Atladı. Aşağıda kaldı şimdi şey.
Ha, aynen öyle bırak.
Kırmızı. Tamam. Şimdi yeşilden çıktım.
Evet, maviye dön. Mavi switch'e.
Evet. Tamam, mavi kapıdan geçtim. Buradan sol devam. Sol sağ yaptım. Bir daha sağ yaptım. Mavi kapıya geldim. Kapıyı açıyor muyum ya maviyi?
Evet. <clears throat>
Yine açtım. Şimdi yeşilin oraya gidiyorum.
Evet, yeşili daha çık git.
Gidiyorum, gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum. Zınk zınk tık tık. Yeşili de açıyorum. Ve de çıkıp gidiyorum. Evet. Checkpoint reached. Yok.
Şimdi chess mi?
Chess. Sen onu şey yapın da.
Hatırlıyor musun?
Eh, çok iyi.
What? Yolda yürürken nasıl düştü oğlum elimden?
O düşüyor ya. Bir komik o.
Ananın a- koşmayacağız mı piç? Allah Allah.
Koş. Ben başlattım.
Gidebilirsem inşallah.
Şimdi şahın önünde iki. Siyah iki. Fil üç. Bir. At, at kafası gel buraya.
<laughs>
Ha, vezir iki. At kafası bir.
Piyonu yiyordu değil mi?
Aha.
Tamam bitti.
<laughs> Evet.
<laughs> Ben
Şimdi Spy.
Spike evet. Sıçış. Şişko kedi.
Ha.
E, yan T'li dik.
Evet.
Oval kafa.
Ha. Sonra Robocop.
Aynen.
Tamam. Şimdi en soldan başlıyorsun.
Tamam.
Üç tane ileri git.
Gittim.
Sonra iki tane sağa git.
Gittim.
Bir tane aşağı in.
İndim.
Sonra sağ duvara daya.
Sağ duvara dayadım.
Sonra dümdüz git.
Okey. Sinema benim işim zaten.
<laughs> Sinemaya adam kendi kendine yapacak. <laughs>
Ladies and gentlemen, welcome to tonight's feature show.
Evet, merhabalar. Ben sırf... Abi daha ben tıklamadan başlamış.
There once was a castle filled with life.
<laughs> Gitti hepsi. Cura.
Nasıl gitti?
Ben başlatınca gitti hepsi. Tekrar yolla.
Geliyor mu şu an?
Evet. Köylüler geldi, kapı yok. Kapı geliyor. <laughs> Adam amına koyayım daha. <laughs> Şey yapmadan başlamış. Evet.
There once was a castle filled with life.
Ben Afka gidip geliyorum, sen yapıyorsun. <laughs>
Senin şeye basman gerekiyor olabilir ama ya, ya, neydi?
And there lived a king with his wife.
King with his wife. Kral geliyor. Kapı gelmiş vaziyette. Kral geldi full. Kraliçem geliyor. Evet.
Hepsi geldi değil mi?
Aha.
And there lived a king with his wife.
Buradan sonra acele etme. Tam gelmeyen falan olur. Nasıl olsa yaratık çok yavaş geliyor.
Tabii canım, yaratık gelene kadar.
Gönder gönder kapıyı gönder. Heh, geldi herhalde, daha gelmiyor. Hepsini köküne kadar gönder.
Evet, daha gelmiyor. Öyle yapıyorum, öyle yapıyorum. Ses duymayana kadar çeviriyorum.
Okey. Yaratık birazdan çıkıp tek atacak ha, sikeceğim sizi. <laughs> Şamarı olanla çevirdiniz diye.
Abi direkt lavuk bir yaklaşayım insan.
<laughs>
Bu herkes mutlu olan değil mi?
Galiba.
Everybody's
All were happy
Evet.
süper.
and all was good.
Hepsi geldi.
Ha, hepsi geldi.
All were happy and all was good.
Yes sir.
Kralı gönderiyorum geri.
Kral gitti.
Until the king killed all
Şimdi
Yine kral geliyor.
he could.
kılıçlı geliyor. Kılıçlı
Tam şeyin hizasına geldi mi?
geldi. Geldi.
Kapının.
Until the king killed all he could.
Hepsi gitti şu an.
Güzel geliyor.
Standing in blood, he proudly said.
Standing in blood.
Zaten sonunda.
Kral geldi.
Evet de geliyor.
Işık da geldi.
Standing in blood,
Aynen öyle kardeşim, eline sağlık.
Geçi de geliyor.
proudly said.
Hadi sen de güven, bu sefer ben kaçayım.
Yok ya. Vay tryhard vay.
Oh da kaçtım. Hadi kal orada.
İşte son pit sen oldun.
Hadi koyuyorum.
<laughs> Evet.
<laughs>
Kolaydı full içi.
Aynen öyle. E o zaman iade ettik oyunu.
İki buçuk saatte ee, kime? Bedava oyunun neyini iade ediyorsun?
İşte zamanı geri alıyorum böyle. İki, iki buçuk saat eklendi mesela hayatına.
<laughs> Öyle olsa güzel olurdu.
Bu arada güzel de oyun ha.
Evet.
Yani bundle'ı alınabilir gibi.
Evet evet yani diğer oyunlarını merak ettim şu an, bu bedava haliyle böyleyse.
Ben de.